Kuşadası son dönemde e, kültür sanat alanında ve sosyal belediyecilikte gerçekten bir yıldız gibi parlıyor. Önce iyi haberlerle başlayalım çünkü programımız çok uzun. E, gerçekten önümüzdeki dönemde, yani önümüzdeki saatlerde e, can sıkıcı tırnak içinde söyleyeyim konu başlıklarımız var ama iyi haberle başlayalım anında manşete ve bu örnekle girelim istedik Sayın Başkan. E, nasıl geçti sezon, onu e, merak ediyorum. Kuşadası ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii iki bin on beşten bu yana kruvaziyer turizminin, yani o büyük gemilerin e, gelmediği ya da çok az geldiği, on on iki geminin e, limanımızı ziyaret ettiği o kruvaziyer turizminden e, yine iki yıllık pandemi döneminde e, rakamların en dibi bulduğu bir e, turizm dönemlerinden e, bu yıl e, bırakın bu e, kötü geçen zamanları, önceki iyi geçen zamanlardaki rekoru bile e, egale eden bir turizm sezonu yaşadık. Tabii e, bu bunda e, hem iki bin on dokuzda ilk göreve gelir gelmez e, içinde bulunduğumuz pozisyonu doğru değerlendirip işte kruvaziyerin en önemli e, sahiplerini burada ağırlayıp e, genel kurullarını burada yaptığımız, e, kruvaziyer limanlarını ve fuarlarını tek tek gezip lobileri yürüttüğümüz, yine diğer tüm turizm e, bileşenleriyle doğru ilişkiler kurup Kuşadası'nı tekrar e, turizmde eski parlayan yıldızı noktasına getirmek yönündeki çabalarımızın sonuçlarını iki bin yirmide beklerken fakat pandemiyle bu sonuçları elde edemedik ve bu yıl aslında bu biriktirdiğimiz bütün sonuçları aldığımızı düşünüyorum.
Evet. Sayın Başkan, Kuşadası özeline baktığımızda ben de çok sık gelip gidiyorum buraya. E, ciddi anlamda altyapı sorunlarını çözmüş. E, işte siyasette böyle makyaj olarak da tabir edilen, e, kentin genel anlamda görüntüsünü de toparlamış ve pandemide bile çalışan bir belediye gördük.
Evet.
E, bunun sırrı ne?
Yani iddialı olur mu bilmiyorum ama bunu söylemek bence doğru geliyor. Büyükşehir Belediyesi ile Kuşadası Belediyesi'nin e, örnek uyumlu çalışması aslında bunun sırrı. Çünkü Büyükşehir Belediyesi'nin yetki alanındaki altyapı ve benzer hizmet noktalarıyla Kuşadası Belediyesi'nin kendi yetki alanındaki hususları kentin ihtiyaçlarını önceliğe alarak doğru planlama, etkili bir girişim, etkili hizmet ve ortaya mükemmel ve beklenenin üstünde bir sonuç çıkıyor. Kuşadası pandemi döneminde herkes evindeyken Kuşadası'ndaki bütün sokaklar ayağa kalktı. Bütün mahalleler ayağa kalktı ve yeniden yapıldı. Büyükşehir'le beraber bu yakaladığımız uyumun sonucunda üç buçuk yıl herkes acaba bu pandemi bizi nasıl etkileyecek diye beklerken biz sanki hiç pandemi yokmuş, işte bugün de hiç ekonomik kriz yokmuş gibi var gücümüzle çalışıyoruz. Bunun sonucunda da Kuşadası değişiyor. Kuşadası güzelleşiyor, güçleniyor. Ee, Ve biz de e, tüm önemli gelirini turizmden elde eden bir kent olarak Kuşadası'nda bu rakamları görmek bizi çok mutlu ediyor.
Son olarak Altın Güvercin'i konuşmak da isterim. Çok ses getirdi hakikaten.
E, Altın Güvercin e, Türkiye'nin aslında ilk ve tek beste yarışması olma özelliğini koruyor. E, ara ara kesintiye uğramış olsa da Türkiye'nin önemli bir sanatsal faaliyeti ve Türk müzik dünyasına çok büyük katkılar koymuş bir faaliyet. E, biz göreve geldiğimiz andan itibaren Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bu e, yarışmayı günün şartlarına göre güncelleyerek halk oylamasını da e, işin içine katarak yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Pandemide bile e, ilk e, H E S kodunu uygulayan e, büyük etkinlik olarak e, herhalde Türkiye tarihine geçti.
Evet. Hakikaten çok moral oldu yani. Pandemide bile o festivali yaptınız.
Evet, yaptık e, ve başarılı oldu.
Ee, moral oldu.
Devam ediyoruz. Buna yenilerini ekledik. İşte e, sevgili Ayhan Sicimoğlu ile birlikte yaptığımız Kuşadası Sokak Festivali ulusalda çok ciddi ses getirdi. Yine Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapmış olduğumuz Uluslararası Plaj Voleybolu Şampiyonası ki dört yüz seksen ülkede canlı yayınlanan, dünya televizyonlarında yer alan büyük bir etkinlikti.
Evet.
Kuşadası yeni turizm döneminde kişisel deneyimi ön plana çıkartan yepyeni bir anlayışta yine e, turizmin amiral gemisi olmaya aday ve bunun için de güçlü bir şekilde çalışıyoruz.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz. Bizim e, sıcak siyasete dair konuşacağımız çok konu var.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler bizi burada misafir ettiğiniz için.
Ee, bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
Tabii bugün e, Kuşadası'nda üç partinin e, genel başkan yardımcılarını ve sevgili hocamı e, ve Tele bir ailesini e, Kuşadası'nda ağırlıyor olmaktan dolayı çok mutluyuz. Ben tüm Kuşadası, Kuşadalı hemşehrilerim adına sizlere bir kez daha hoş geldiniz diyorum ve bu gece kolaylıklar diliyorum. Başarılı bir program olsun.
Çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için. Sağ olun.
Teşekkür ederim.